Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek. Sevgili Oğlaklar, zorlu bir mücadeleden çıkmış gibisiniz. Rakiplerinize, düşmanlarınıza karşı kuvvet kazandığınız bir hafta. Aşk hayatınızla ilgili değişimler gündeme gelebilir. Belki çok hayal kırıklığına uğradığınız bir aşk hayatınız oldu. Belki sevgilinizden ayrıldınız. Belki beklediğiniz, umut ettiğiniz şeyler olmadı. Bir hayal kırıklığı yaşadınız. İşte kalbimi kapattım artık kimse olmasın derken hayatınıza girecek yeni biri ayağınızı yerden kesebilir. Kendi iç dünyanızda böyle yangınlar kopuyor. Dıştan gören sizi soğuk, aldırmaz gibi düşünse de duygusal anlamda kırgınlıklarınız var. Birazcık kendinize bakın. Nazar etkisinde olabilirsin, göz almış olabilirsin. Bir vesvese, bir kuruntu, bir panik atak durumunda olabilirsin. Çok mu düşünüyorsun, çok mu takıyorsun? Dikkat et. Belki de bu zorlu sıkıntıları aşacaksın. İşinde, çevrende e, takdir göreceğin, sevileceğin bir süreç. Bu da senin zaferin olacak. İnsanların sevgisini kazanmak, amirlerinin, patronunun sevgisini kazanmak. Yeni bir işe başlayabilir, yeni bir iş yeri kurma e, amacında olabilirsiniz. Para getirecek güzel durumlar söz konusu. Birazcık e, mesane rahatsızlıkları, işte idrar yolu enfeksiyonları, böbrekte biraz zorlama bu hafta size sıkıntı verebilir. Hukuksal bir işiniz varsa bununla ilgili bazı e, süreçler başlayabilir. E, biraz tedirgin olabilirsiniz ama sonunda ferahlayacağınız bir süreç. Karamsar duygulardan çıkın. Bazılarınızda gerçekten bir karamsarlık, bir boş vermişlik, bir duygusallık var. Bunu aşmak yine sizin üzerinizde. Evet, bolluk, bereket, para geliyor. Işığınla etrafındaki insanların dikkatini çekiyorsun. Kendi kararlarını alacağın ve artık ne yapmak istediğinin bilincinde olarak hareket edeceğin bir hafta. Ama bu hafta biraz genel olarak bir gerginlik olabilir. Bu gerginlik de size de baskı yapabilir. Ee, çok iyi geçindiğin kardeşin, eşin, sevgilin, arkadaşın, iş arkadaşların ufacık bir belki bir şaka yapacak. Bu sana batacak, patlayabilirsin, tartışabilirsin ama sakin ol. Bazı evrak işlerim var. Yurt içi, yurt dışı seyahatler gündeme gelebilir. Günübirlik seyahatler olabilir. Sevgili Oğlak burçları, biraz uykusuzluk var. Uykusuzluk da enerjinize yansıyor. Onun için kendinizi toparlamanızı istiyorum. Evet, asanın yeşerdiği ve artık o sırtındaki yüklerden kurtulacağın, daha rahat olacağın bir e, hafta olacak. Adaletin kılıcını çekiyorsun. Belki bir davan varsa dediğim gibi bundan alnının akıyla çıkacaksın. Kılıcını çekiyorsun. Başarının hazzını yaşayacaksın. Sınavın varsa inşallah Allah zihin açıklığı versin. Ee, belki sınava hazırlananlarınız var. Üniversite sınavına girmek isteyenlerimiz var. Rabbim şimdiden zihin açıklığı versin. Ee, bol bol sadaka ver, bol bol dua oku. Bu sana iyi gelecektir. Savaşçı zırhını giyip mücadele edersen, özellikle ailesini geçindirmeye çalışan, ailesiyle ilgili sorumluluklarını ağır olan bazı oğlak burçları, işte bunun külfetinden kurtulabilirsiniz. Sürprizler, maddi gelişmeler, sürpriz karşılaşmalar olabilir. Bütün gücünle çalışıyorsun. İlk başta ya ben nasıl yapacağım, becerebilir miyim dediğim bir işte belki de ustalaşacaksın. Bu da takdir görmenine sebep olacak sevgili oğlaklar. Evet, bazılarınız böyle bir hayal dünyasında bir şeyler istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Bununla ilgili planları var. Sen sorunun kaynağına inersen, nasıl yapabilirim, nasıl hareket edebilirim, başaramayacağın hiçbir şey yok. Atılıma geç, hayatının kontrolünü kendi eline al. Evet, tabii ki fikir alabilirsin, uzman görüş alabilirsin, belli bir yatırım yapmak isteyebilirsin, elinde bu param vardır. Bunu nasıl değerlendireceğini düşünüyorsundur. Bu konuda da konunun uzmanı, uzman bir insandan e, fikir alman her zaman için daha iyi olacak. E, biraz yoğunluk, biraz koşuşturma bu hafta seninle olabilir sevgili Oğlak. Ama sonunda kılıcımı astım, keyfime baktım moduna girebilirsin. Diş ağrıları, e, çene kısmında ağrılar, gözlerle ilgili ağrılar bu hafta sizi biraz zorlayabilir. Dikkat edin. Uykusuzluk, fazla ekrana bakmak, fazla kitap okumak, fazla televizyon izlemek de gözleri yorar biliyorsunuz. İnşallah her şey gelir geçer. Bir doktora görünün. Ee, en azından önlem alın diyeceğim. Evet. Büyük bir mesele varsa aile içi çözümlenmesi gereken, bununla ilgili aile bireyleri bir araya gelip ciddi anlamda konuşmalar yapabilir, görüşmeler yapabilir. Sonunda da bir sonuca, bir dengeye ulaşabilirsiniz. Evet, artık her zorluğun arkasında bir kolaylık vardır. Hepimiz için bu arkadaşlar. Sıkıntı da yaşıyoruz, mutluluk da yaşıyoruz. Belki bir hastalık sürecine başladınız.
Ailenizden birisi hastalandı. Bunun tedirginliğini yaşıyorsunuz ama inanın Allah büyüktür. İnşallah kolaylığını verir. Hastalığı da şifasını bulur diyeceğim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazabilir, bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahibi olalım. Haftanız güzel geçsin, sağlıklı, huzurlu, bereketli geçsin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.